Herkese merhaba. Güneş an itibariyle Oğlak Burcu'nda hareket etmeye başladı ve biz de artık kış mevsimini tam anlamıyla yaşıyor olacağız ve o soğuğu iliklerimize kadar hissedeceğimiz zamanlardan geçiyoruz. Ayrıca Oğlak Burçlarının doğum gününü de kutlayalım mı? Hadi hep birlikte kutlayalım. Siz kararlı cesur oğlaklar, işlerinizi en iyi şekilde yaparsınız. Kariyer demek siz demek, İnatçı demek siz demek. Kafanıza koyduğunuz her ne varsa zirveye çıkmak için elinizden gelenin en iyisini yaparak oraya ilerler ve onu hak edersiniz. Ayrıca gelenekçi, büyüklere karşı saygılı, örf adetleri önemseyen siz Oğlak burçları, bu saatten sonra sizin döneminiz başlıyor. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız ve de iyi ki hayatımızdasınız. Başarıyı sizinle bizler de öğreniyoruz. Ayrıca günün gökyüzü enerjisine geçecek olursak, sabah saatlerinde e, Ay ve Güneş'in, Merkür'ün yaptığı olumlu açıyla birlikte işlerimiz, maddi konular, eğitimler, aldığımız e, sözleşmeler, anlaşmalar her ne var ise bunları rahatlıkla yapabiliriz. Yeni bir şeye başlayın demiyorum. Sadece üzerinden rahatlıkla geçebilirsiniz. Son kontrollerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Alışverişlerinizi evden çıkmadan önce kağıda not edin. Aksi takdirde bütçenizi zorlayacağınız anlardan geçebiliyorsunuz. Ayrıca saat on beş elli dörde çok dikkat edin lütfen. Ay ve Jüpiter uyumlu açısıyla birlikte bu açı çok güzel ve kıymetli bir açıdır. Dua edebilirsiniz, dilekler dileyebilirsiniz. Yeni bir yıla giriyoruz, yeni hedeflerimiz var. Eğitim almak isteyenler, seyahat planları yapmak isteyenler, maddi açıdan yatırım yapmak isteyenler bunun için Yaradan'a gönlünü ve kalplerini rahatlıkla açabilirler. Ayrıca bu saatte dışarıda olanlar, iş yerinde olanlar, çalışanlar için ise işine sımsıkı çalışabilirler. Maddi hesaplarını, bütçelerini ya da gelir giderlerini rahatlıkla yapabilirler ve sunumları da varsa bu şekilde son kontrollerini yaptıkları takdirde rahat bir gün geçirebileceğinizi düşünüyorum. Ayrıca dışarıda olmak isteyenler, evden bunalıp dışarıya çıkmak isteyenler ise rahatlıkla yürüyüş yapabilirler. Ondan sonra böyle açık havada çay kahvelerini rahat bir şekilde sevdikleri insanla bunu rahatlıkla yapabilirler ve hem de böyle tam da güneşin oğlak geçişiyle böyle giyineceksiniz, sıcacık bir çay, bulunduğunuz ortama ayak uydurmak ve keyfini çıkarmak için harika bir zaman dilimi diyebilirim ben size. Tabii ne diyoruz son olarak? Tekrar Oğlak Burçlarının doğum gününü kutluyoruz. İyi ki varsınız ve de iyi ki doğdunuz. Mutlu yıllar Oğlaklar.